Yani hani canımı al, İsmail Türüt'ün apış arasına kafamı sokmayayım, öyle söyleyeyim sana ya. Hani şurada öldür beni.
Kızdı o abicim. 2 metre boyu vardı. Böyle bacaklar sütun gibi aşağı doğru. Bir göğüs vardı, of Allah böyle. Her şey büyüktü de kızın adı neydi biliyor musun? Minik kuş. Minik kuş mu?
Dostum selam, nasılsın?
Selam. İyiyim Anıl, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hemen yapıştırıyorum soruyu, bölüm başlangıcı.
Tabii. Gelsin.
Epeydir İbrahim Tatlıses'i anmıyoruz bölümlerimizde. Ben İbrahim Tatlıses'le alakalı bir soru sormak istiyorum. Herkesin bilmediği bir şey ama İbrahim Tatlıses'in televizyonda da böyle yayınlanmış ama cinsel organının göründüğü bir sahne var.
Oha.
Bilmeyenler aratabilir. Bu sahnenin yaşandığı filmin adı nedir?
Nasıl, adamın penisi mi gözüküyor?
Evet, bilmiyor musun yoksa gerçekten?
<laughs> Hayır ya. Hayır. Hayır. Üzüldüm şu an.
O zaman zaten zor bir soru senin için. Keşke şey diye sorsaydım. Bir filmde bir organı görünüyor, bu organı nedir diye sorsaydım.
<laughs> Yani Hülya falan mı? Bilmiyorum.
Bir kadın ismi, yaklaştın aslında.
Derya mı yani? Asena. <laughs>
Aslında alakalı olduğu kadınlardan da birinin ismi. Yani bir tane daha atsan filmin adını bulacaksın belki ama neyse. Filmin adı Ceylan.
Aa, Ceylan'la ilişkisi mi varmış?
Çok bilindik bir film değil. Yani olmuştur büyük ihtimalle. <laughs> Yani hayatından geçen bir kadın ve İbrahim Tatlıses'in ilişkisinin olmaması, yani kızı falan değilse eğer Ceylan, büyük ihtimalle ilişkisi olmuştur İbrahim Tatlıses'le diye düşünüyorum.
<laughs> Doğru, evet.
O zaman ceza olarak senden Tek Tek şarkısını söylemeni isteyeceğim dostum.
<laughs> Okey, yani tamam o zaman açtım şarkı sözlerini şu anda.
Zaten 81 kere falan galiba tek tek diyor o şarkıda.
<laughs> Başlıyorum o zaman. Tek tek ağardı bak saçlarım tek tek. Damlıyor gözyaşlarım tek tek. Bıraktılar beni tek tek tek.
Bravo dostum. <laughs> Bu işkenceye daha fazla devam etmeyelim.
<laughs>
<laughs> Hem senin için hem benim için.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hem de izleyicilerimiz için.
Evet, aynen. Bugün yaz mevsimi hakkında konuşalım dedik. Bizim de kanımız kaynıyor. İşte tatilden, seyahatten konuştuk daha önce ama bu konudan ne kadar konuşsak böyle azdır. Özellikle bunların yokluğunu yaşadığımız bir dönemde.
Kesinlikle ya.
Bir de yaz temalı bir bölüm olsun dedik ve bugün yaz mevsimi, yaz klişeleri.
Şimdi ilk önce şunu sorarak başlamak istiyorum abi. Benim Instagram'daki bütün arkadaşlarım daha 2 ay önce ya herhalde bu sene yaz tatili yapamayacağız falan derken şu anda herkesin yazlıktan bilmem nereden böyle story attığını görüyorum. Beachlerden falan.
Evet.
Niye böyle oldu ya? Herkes nasıl bir anda gitti abi? Biz kaldık burada.
Evet, herkes bir anda koy verdi yani, hani geberiyorsak da geberelim şeyine geldi ya da artık o kadar sıkıldı ki insanlar, hani benim bu ihmalim sonucunda kime ne oluyorsa olsun modunda kendilerini deli gibi deniz kenarına attılar.
Evet.
Ya haksız da sayılmaz insanlar, hava sıcak yani, bilmiyorum Türkiye'de nasıl hava? Hollanda'da bu hafta inanılmaz sıcak bir hava var.
Sıcak sıcak.
Evin içinde pişiyorum yani.
Ben bir de şeyi düşünüyorum. Herhalde insanlar şeyden de gitti biraz. Acaba ikinci dalga çıkar da bir yerde gene kapalı kalırsak bari yazlık yerde karantinaya girelim dediler gibi geliyor bana.
Ya o insanlara ikinci dalga sendin aşkım demek istiyorum gerçekten.
<laughs>
Hastalığı da götürdüler. Özellikle böyle deniz kenarı yerlerdeki vaka sayıları ciddi anlamda artmış benim duyduğum kadarıyla.
Aa, haberim yok.
Aynen.
Bilmiyorum.
Şimdi millet tatilini yapar abi. Orada kalabalıktan dolayı kaparlar gelirler. Sen böyle aylarca evde oturmuşsundur, bir markete gidersin. <laughs> Orada kapan biri sana bulaştırır ve sen ölürsün falan yani. Hani bu kadar şanssızlığın, bahtsızlığın üzerine ancak bu yaşanır yani.
Aynen.
Dostum şey var mı hiç unutamadığın bir yaz aşkın ya da yaz deyince aklına gelen çapkınlık macerası falan?
Abi evet var. Şöyle bir anım var. Orta sonda falanım ve o zaman bizim Anamur'da yazlığımız vardı yani. Anamur'a gitmiş izleyicilerimiz var mı bilmiyorum. Orada abi bir tane yaz aşkım vardı. Daha doğrusu benim platonik olarak aşık olduğum bir kız vardı. Ama bizim arkadaş grubumuzdaki en serseri çocuğa kız aşıktı. O zaman da böyle serseri çocuk imajı çok böyle popüler olduğu için o yaştaki kızlar arasında o çocuktan hoşlandığını aslında çok fazla düşünemeyip kıza açılmıştım ve kız da bana şey demişti. Ya kusura bakma ama ya benim hani
Fuckboylardan hoşlanıyorum. Senin gibi beyefendi biriyle birlikte olamam.
<laughs> gerçekten bunu demişti ve o gün fuckboy olmaya karar <laughs> verdi falan.
<laughs>
Şöyle bir detay var abi bu konuyla alakalı. İlk defa açıldığım kız da olabilir çünkü şöyle kötü bir cümle kullanmıştım. Tabii arkadaş grubundayız o sırada. Karanlık bir yeri gösterip ya şuraya kadar gelir misin sana bir şey göstereceğim demiştim. Çok çekinerek gelmişti tabii. Sonrasında hayır demesi zaten işten bile değilmiş aslında.
Üsturuplu bir teklifte bulunsan hani belki de evet olacak olan cevabı saçma bir bahaneyle böyle <laughs> o olaydan ürküp hayıra çevirmiş de olabilir yani.
Tabii tabii evet. <laughs> Olabilir olabilir.
<laughs>
<laughs> Senin var mı böyle bir şey? Yaz aşkın.
Ya benim olurdu yani.
<laughs> Olurdu.
Annem Ziraat Bankası personeli benim. Ziraat Bankası Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde çalışıyordu. Bankanın kampı vardı, tesisleri vardı işte yaz kampı. Biz de böyle 2 hafta falan kalırdık. Ya ben şeyi pek boş geçmezdim. Giderdik oraya 2 hafta, illaki bir şeyler olurdu yani. Ama mesela hiç şey yok benim. O tatillerde hiç açılmışlığım yok birine. Şey hatırlıyorum. 3 kere biriyle böyle bir münasebet yaşadığımı hatırlıyorum. Bir hoşlantı, flört falan. İkisinde kızlar bana açılmıştı yani. Enteresan bir durum söz konusu. Başıma da başka bir yerde gelmedi bu.
İlginç evet. Zaten gelemez de yani. Görmediğimiz bir şey değil mi abi?
Ben de şaşırdım. Bu arada orası Didim. Aydın'ın Didim ilçesi bana böyle uğurlu geldi. Ya da böyle bir tılsım mı var artık beni güzel gösteren o işte güneşin o açısında bir olduğumdan farklı mı görünüyorum? Bir kızın <laughs> bana kendisi açılacak kadar beni beğenmiş olmasının mantıklı bir açıklaması <laughs> olamaz zaten yani.
O gerçekten yaz aşkları da çok tatlı değil midir ya? Flörtleşme durumları. Karşılıklı dondurma yemek diye bir şey var mesela. İşte sana dondurma ısmarlayayım mı? Max falan değil mi?
Ya şey çok güzel. Gerçekten zaten tatildesin böyle. Yani mutlusun. O yüzden de biraz şey böyle ruh halinde herkesin bir gevşeme oluyor. Ama genelde de şey böyle saman alevi gibi tatil biter böyle. Sonra boka sarar o olay. Sen dondurma yemek dedin ya, benim aklıma da şey geldi. Yani yayına koyar mıyız bunu bilmiyorum da böyle ereksiyon gizlemek, işte beline havlu sarma.
Koyarız.
Öyle. <laughs>
<laughs> Sen peki yazın eğlence kültürü deyince aklına ne geliyor abi? Evde oturup mesela radyo dinlemek mi?
Kesinlikle hayır. Yani Kıvancı almayacağız bu yüzden. <laughs> Konuşmaya devam edeceğiz falan. Ama şöyle bir şey. Bir deniz kenarı bir yere gitmişsin. Biranı açmışsın. Ve bu sırada böyle harika sana vibe veren bir müzik çalıyor.
Bu çalsa çalsa hangi radyodan çalar?
Radio Raccoon'dan çalar. Başka bir alternatif olamaz. Ve bugünkü konuğumuz da Radio Raccoon'un kurucu üyelerinden Kıvanç Hasançebi olacak. Ben hit müzikleri dinlemeyi severim. Aslında hit olmayan müzikleri hit yapan yeni bir keşfim var benim, Radio Raccoon.
Aa ne diyorsun?
Onu dinlemeyi çok severim.
Ben de oldukça Severim Radio Raccoon dinlemeyi. Özellikle bir beach'te yatarken keşke Radio Raccoon çalsa derim.
Abi ben size bahsetmiş miydim Radyo Racoon'dan yoksa kendiniz mi keşfettiniz ya?
Aa.
Yok abi, ne senin ne alakan var ki Radio Racoon'la, anlamadım.
Sen
Aa, abi inanılmaz, buralara kadar ulaşmış demek. <laughs>
Abi Hollanda'da çık merkeze, herkes Radio Raccoon konuşuyor. İnanılmaz.
Abi inanamıyorum ya. Gerçekten çok güzel bir merhaba oldu. Öncelikle bunun için de size ayrıca teşekkür ederim. Hakikaten gururla açtım yani görüşmeyi.
Aa, Kıvanç da buradaymış bu arada.
<laughs> Sağ olun.
Aa.
<laughs>
Kıvanç hoş geldin ya. Sen anlat bakalım, Radio Raccoon'da mı çalışıyorsun?
<laughs> Valla tesadüf, benim de Radyo Racoon'la bir ilgim var yani. Hakikaten güzel bir tesadüf oldu. Sizin de bu kadar istediğiniz, özlediğiniz, aradığınız bir radyo diyeyim. Benim de bir şekilde oluşumunda parmağımın olması beni mutlu etti. Yaklaşık 2 ay kadar önce 3-5 arkadaş diyeyim, ilk başta öyleydik ama şimdi biraz daha arttı tabii sayı. Bir araya geldik, işte böyle bir şey yapsak güzel olur mu? Ya aslında fikrin tabii ki çok inovatif olmadığının farkındayız. Biz peki yola nasıl çıktık? Daha önce İstanbul'da Radyo Fil isimli gene böyle küçük de olsa bir kitlesi olan radyoda program yapan bir arkadaşım vardı. Bu arkadaşımla aynı zamanlarda bir de işte web tasarımıyla uğraşmaya başlayan bir arkadaş denk gelince ya işte böyle bir şey yapalım mı? Yaparsak nasıl olur? Elbette korona döneminin de <laughs> buna çok büyük bir etkisi olduğunu söylemem gerekiyor. O şekilde başladık fakat ilk bu fikirle yola çıktığımızdaki haliyle şimdi yayında olan web sitesi, işte programlarımızı yayınladığımız web sitesi arasında dağlar kadar fark var. Bayağı ince ince işledik. Günün sonunda 3 sayfalık bir web site tasarımı gözüküyor olabilir ama onun altında bile hakikaten çok emek var. O şekilde özetlemiş olayım.
İyi müzik dinlemek isteyen insanların bir araya geldiği bir proje benim anladığım kadarıyla ve iyi müziği de insanlarla buluşturmak istiyorsunuz. O yüzden bence çok güzel bir proje, yani güzel bir araya geliş.
Valla yolunuz açık olsun. Yani şimdi mesela sizin yayını dinlerken tabii ki her şey böyle bana %100 tamam ben bunu sevdim falan demiyorum ama mesela çok sevdiğim bazı setler oluyor. Arınç Demirtaş diye genç bir arkadaş bulmuşsunuz galiba.
Ya evet, onu da aslında böyle Ankara'daki bazı kulüplerde tek tük ufak ufak sahne aldığını gördük. Baktık hakikaten bir Wonder Kid, bizimle olur musun dedik. Sağ olsun o da kırmadı bizi. Bir şekilde yollarımız kesişti diyelim.
Arınç konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Abi dikkat edin, sözlerine çok fazla güvenmeyin. Yani abi ben şu gün şu beat'i çıkarırım der, şu seti çıkarırım der, çıkarmaz. <laughs> Biraz yani şey bir arka <laughs> sallıyormuş falan.
Ya aslında şu ana kadar tabii bir, bir buçuk aydır birlikte çalışıyoruz diyelim. Bazı şeylerini gözlemliyoruz. Yani böyle bir hani o sanatçı tribi dediğimiz olay var ya hakikaten hani böyle bir üretim halindeyim.
Var çok.
Biraz daha düşünmem lazım. O beat oraya tam olmadı. Biraz da bizi geçiştiriyor gibi hissetmiyor değiliz.
Ya ama şey işte böyle genç yetenekleri biraz da idare etmek lazım. Onları iyi yönlendirip iyi kanalize etmek lazım. Kendisi genç bir arkadaş, toy bir arkadaş. Onun gibi bir yetenekten gerçekten inanılmaz işlerin çıkacağına ben inanıyorum.
Elbette. Yani şimdi sizin de söylediğiniz gibi Radyo Raccoon artık çok büyük bir marka oldu. Hakikaten Hollanda'ya kadar işte başka ülkelere kadar ulaştı.
Tıpkı Radula mı gibi.
Tıpkı Radula mı gibi. Aynen öyle. Bir şekilde böyle genç yeteneklere de faydalı olmasını istiyoruz aslında.
Aynı zamanda bir şey dedim, böyle toplum gönüllülüğü projesi gibi aynı zamanda.
Arınç özelinde o şekilde bir şeyimizde var, hani alanımızda var diye.
Bu konuda bir öneri yapmak istiyorum abi. Beraber bir parti düzenleyecek olursak Arınç'a dikkat edelim abi. Alkolle arası biraz kötü.
<laughs> Yalnız bölüm tamamen Arıncı Lince'ne döndü ama.
<laughs>
<laughs>
20 dakikada Arınç'ı linç et. 15 saniye değil de 20 dakika.
Aynen.
Brüksel'de yaşıyorsun şu anda değil mi?
Evet. Ya aslında Brüksel genelde itin götüne sokulan bir şehir. Hani Avrupa'nın başkenti olmasına rağmen, ama ben buna alışkınım tabii Ankaralı olarak. Yani doğma büyüme bütün ömrüm boyunca bu ithamlarla mücadele etmek zorunda olduğum için Türkiye'deki hayatımdan memnundum. Yani Ankara'daki çevremden ne yapıyorsun dersen de hafta sonu oturup içiyorduk hani günün sonunda böyle bir vizyondaydık. Hani çok da inanılmaz şeyler yapıyor değildik ama keyfim yerindeydi. Fakat kariyer anlamında yeni bir şeyler denemek, büyük denizde, okyanusta kendimi görme içgüdüsüyle buralara geldim. Şimdilik de fena gitmiyor işte 2 yılı yaklaşık tamamlayacağız.
Brüksel'le ilgili merak ettiğim şey, Brüksel'de böyle Belçikalı'dan çok Emirdağlı olduğu bilgisi doğru mu?
Ya evet, hani ben şöyle özetleyeceğim buradaki Türk mahallesini.
<laughs>
Ya gerçekten Türkiye'den kötü, anladın mı? Türkiye'den daha kötü bir yer, hani düşün, böyle bir atmosfer canlandır. O mahalle gerçekten öyle. Ara sıra salça almak, ne bileyim böyle bir Türk ürünü ihtiyacı olduğunda orada buluyorsun kendini ve hakikaten hadi abi bir an önce işimi halledeyim gideyim şeklinde.
Çok merak ediyorum. İlk giden işte gitmiş bir şekilde ve nasıl bir haber salmış da böyle bütün Emirdağ oraya ulaşmış. Enteresan. Kızlar teklif ediyor falan demiş olması lazım yani.
Şey aynı şakayı yapacak.
<laughs> Enerjimiz yükselmişken bu bölümümüze geçelim. Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Dostum, senin dün öğrendim Trabzonlu ve Trabzonsporlu olduğunu. Bu temada bir sorum var. Trabzon'a açılan hangi mekanın güvenliğinden sorumlu olmak istemezdin? Fenerbahçe'nin 2011 yılı şampiyonluk kupasının sergilendiği müze mi? Yoksa Marksist Düşünce ve Taocu Seks'e Gönül Verenler Derneği mi?
Abi kesinlikle Fenerbahçe istemezdim. Yani diğer her türlüsünü bir şekil öyle veya böyle hallederiz, hani konuşuruz.
Abi şimdi bir gece leş gibi sarhoş olmuşsun ve hatırlamıyorsun. Sabah otel odanda nasıl bir manzaraya uyanmayı tercih edersin? Gece boyu kustuğun için tertemiz çarşafları menemene dönmüş bir yatakta uyanmayı mı? Yoksa yine bembeyaz çarşafta kapkara vücuduyla günaydın hayatım diyen Fedon'la uyanmayı mı?
<laughs>
Bilmiyorum hoş bir cevap mı olacak ama zaten ilki gibi çok uyandık. O yüzden ben ilkine okey yani.
Radio Raccoon ve Radula işbirliğinden bahsettik. Öyle bir mertebeye gelmiş ki birçok ünlünün katıldığı bir yaz partisi düzenlemişiz. Alkolün de etkisiyle bu partide uzun eşek oynamaya karar vermişiz.
<laughs> Hay Allah.
Bizim takım sen, Berkay, ben ve Arınç'tan oluşuyor. Ve yastıktaki kişi İsmail Türüt. Atlayacak olan kişi de Kobra Murat. Bu durumda eşeğin en arkasında mı olmak isterdin yoksa İsmail Türüt'ün bacaklarının arasına kafanı sokar mıydın?
Yani hani canımı al, İsmail Türüt'ün apış arasına kafamı sokmayayım, öyle söyleyeyim sana ya. Hani şurada öldür beni, bileğimi kes.
Yazlık sitede geçecek bir gecede hangi üçlüye dördüncü olmayı isterdin? Gece 2'ye kadar karpuz peynir eşliğinde okey oynayan 3 tane emekli albay mı? Yoksa sabahlara kadar doktorculuk oynayan Elon Musk, Cara Delevingne ve Johnny Depp'in eski karısı mı?
Yani eşimi çok seviyorum ve ona çok aşığım ama ikinciyi tercih edeceğim. <laughs> Ben niye bir yaşlı ekiple karpuz peynir yapayım ki yani?
Eşini gerçekten seviyorsan bunu söyleyebilirdin ama demek ki... <laughs>
Eşin seni gerçekten seviyor ama bu bölümden sonra ortaya çıkacak. <laughs> Yazın sahilde yeni tanıştığın ve çok beğendiğin bir kızla muhabbete girmişsin, tamam mı? Bu anda hangisinin olmasını istemezdin? Yan yana oturup tam böyle muhabbet sarmaya başlamışken erekte olmak mı? Yoksa beraber denize girdiğinizde ondan sana sarı ve ılık bir akıntı gelmesi mi?
<laughs> Abi yani Erekte'yi tercih edeceğim galiba yine ya.
Iy.
Benim sorum var. O zaman ben sorumu gönderiyorum.
Tamam.
Bu sorum Berkay'a.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya sonsuza kadar dünyayı gezme fırsatı elde ediyorsun. İstediğin kadar sınırsız vloglar çekiyorsun. Hepsini YouTube'a koyuyorsun. Ve öyle bir noktaya geliyor ki iş artık videolar böyle 20, 25, işte 32 falan izleniyor. Artık böyle...
Şu anki gibi yani değil mi? Şu anki gibi.
Değil mi? <laughs> Diğer seçenek de abi TikTok'a arkada İbrahim Tatlıses'ten Kim Bu Gözlerindeki Yabancı çalarken slip mayolu bir video koyuyorsun ve acayip patlıyor. Ünlü oluyorsun ve sonsuza kadar zengin yaşıyorsun. Hangisini tercih edersin?
Bence güzel bir soru ya.
Bir şey değil mi?
Bayağı güzel bir soru.
Çok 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 güzel soru. Yalnız zaten ilk durumu ben son 6 aydır yaşıyorum. <laughs> O yüzden TikTok'u denerdim. Yani hani Slip Mayo'da da kendime güveniyorum. <laughs> Bundan sonra TikTokçuyum. Kıvanç'cığım şimdi sen beni zora soktun, ben de seni zora sokacağım. Hazır mısın?
Gönder, hazırım.
1969 yılında Neil Armstrong'un son anda ishal olması sebebiyle onun yerine <laughs> Apollo görevine seçildin ve Ay'a ayak basan ilk insan olacaksın. Bunlardan hangisini yanında götürürdün? Asla bitmeyecek bir <laughs> stoğu mu? Yoksa Yağmur'un fotoğrafı mı?
<laughs> Eşimi çok seviyorum. Diyorum. <laughs>
Yalnız var ya, şu an çok büyük tuzağa düştün. Ayda atmosfer yok. Nasıl yakacaksın?
Aa, bak ama yani bu soruları işte ona göre ayarlayın. Beni boş yere eşimle kavga ettiriyorsunuz abi. Olacak iş mi ya?
Yine evliliğini zor duruma düşürecek bir tercihle baş başa bırakacağım.
Siz aynen acaba olay o mu yani? Hani ilişkiyi mi bitirmek istiyorsunuz? O yüzden
Boşanma avukatı bir arkadaşımız bu bölüme sponsor oldu falan demiş. <laughs> Didem Erol'la dolu dolu yaşanan bir yaz aşkı mı yoksa Radio Racoon'un günlük 1 milyon izlenme sayısına ulaşması mı?
abi Didem Erol yani hakikaten çok zayıf noktandan yakaladın ama Radio Raccoon da öyle bir şey ki onun böyle bir gün hani bir mucize, 1 milyon oluşunu görmek de hakikaten çok cezbedebilir beni. O yüzden Radio Raccoon diyeyim ve bütün Radio Raccoon severlere de selamlarımı iletmiş olayım.
Eşini de biraz bu cevabınla memnun etmişsindir.
Kıvanç, şunlardan hangisi için Alzheimer bile olsam unutmam diyebilirsin? İlk yaz aşkın mı yoksa Trabzonspor'un 2010-2011 yılı şampiyonluğu mu?
<laughs> Abi Trabzonspor yanlış bilmiyorsam 2010-2011'de şampiyon olmadı yani hani.
Kıvanç'cığım katıldığın için çok teşekkür ederiz abi. Ağzına ve ayağına sağlık ve playlist'te bir önerin olursa da memnuniyetle koyarız.
Çok keyif aldım. Hakikaten Fujiya and Miyagi'den Uh diye bir şarkı. Yani aslında ah.
16. bölümümüzün sonuna geldik. Alelade Sohbetler'den herkese iyi akşamlar.
Aynen.
Ay! Ah! Ah! Ay orası değil! Ah! Ah!